Nur ile Arduino kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere yanımda görmüş olduğunuz bayrağımızın hız ayarlı led animasyonunu yaptım. Bugün sizlere bunu paylaşacağım. Ben bu animasyonumu 3 farklı kod örneğiyle çalıştıracağım. Şimdi hep birlikte performansını izleyip size anlatımına geçelim. Evet, devremin anlatımına geçiyorum. İlk olarak devremi tasarlamak için bir zemine ihtiyacım vardı. Ben bu zemin olarak bu görmüş olduğunuz delikli plaketi tercih ettim. 12'ye 25 santim. Bunu elektronikçilerde bulabilirsiniz. LED'lerime gelince ise beyaz LED'lerimden 72 adet kullandım ve bunların her birine 330 ohm direnç kullandım. Ve hepsini seri bağlantılı şekilde yaptım. Kırmızı ledlerime gelince 50 adet kırmızı ledlerimden kullandım. Üçerli gruplara ayırdım bunları. Şu şekilde 3, 3, üçerli gruplara ayırdım. Ve bunların bir grubuna 2 tane de 470 ohm direnç kullanarak 1 kilo ohmluk direnç elde etmeye çalıştım. Ve bunların hepsini paralel bağlantı şeklinde bağladım. Peki ben Arduino ile nasıl bir devre yaptım? Hemen anlatayım. İlk olarak Arduino'da dijital giriş 2'den dijital giriş 13'e kadar 12 adet dijital giriş bulunmakta. Ve benim ledlerimde 72 adet olduğu için ben de her bir girişe 6 led bağladım. 4 adet aydan 2 adet yıldızdan olmak üzere her bir girişe 6 led bağladım. Ve bunları paralel bağlantı şeklinde yaptım. Devreyi kendim tasarladığım için bende herhangi bir devre şeması bulunmamakta ama anlattığım gibi lehimlenip uygulanırsa aynı yapmak isteyenler aynı sonucu elde edebilir. Arkası karışık bir durumda, zaten göstersem de anlaşılmaz. Hız ayarı demiştim. Ben hız ayarı için 47K bir potansiyometre kullandım. Bağlantıları şu şekilde: bir ayağı her zamanki gibi GND'ye, bir ayağı artıya, orta ayağı ise analog bir pinine bağladım. Bu şekilde devremi tamamladım ben. Ve devremi 3 farklı kod örneğiyle çalıştıracağım. Farklı animasyonlar olacak. Son olarak da devremi koymak için görmüş olduğunuz üzere straforu bir fon kartonla kapladım. Üzerine nazar değmesin diye nazar boncuklarımla süsleyerek devremi tamamladım.
Son olarak şunu da hatırlatmak isterim ki ben burada her çıkışa 6 led bağladığımı söyledim. Yapmak isteyenler dijital çıkışlara herhangi bir alıcı bağlayarak bunu da yapabilirler. Örneğin röle olabilir. LED'leri bu şekilde animasyon yapabilirsiniz. Ama ben bu şekilde yaptım. Gayet güzel bir sonuca ulaştım. Arkasında da 220 voltu 12 volta çeviren bir led trafosu bulunmakta. Son olarak da ben bu Arduino Nano kartını kullandım. Gördüğünüz üzere programlanabilir bir kart. Hemen yerine geri takalım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayınız. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.